Kızılcık Şerbeti ne zaman başlıyor? Kızılcık Şerbeti dördüncü sezon ne zaman yayınlanacak? Show T V'nin büyük ilgi gören ve her bölümüyle gündem yaratan dizisi Kızılcık Şerbeti, dördüncü sezonu için hazırlıklarını sürdürüyor. Sosyal medyada geniş bir hayran kitlesine sahip olan dizi, yeni bölümleriyle izleyicileri ekran başına kilitlemeye hazırlanıyor. Peki Kızılcık Şerbeti ne zaman başlıyor? Kızılcık Şerbeti dördüncü sezon ne zaman yayınlanacak? Final bölümüyle merak uyandıran dizinin sevenleri, Kızılcık Şerbeti yeni sezon ne zaman başlıyor sorusunun yanıtını araştırmaya başladı. Kızılcık Şerbeti ile ilgili merak edilenler haberin devamında yer alıyor. Kızılcık Şerbeti ne zaman başlıyor? Kızılcık Şerbeti dört sezon ne zaman yayınlanacak? Kızılcık Şerbeti yeni sezon ne zaman başlıyor? Show T V'nin büyük ilgi gören dizisi Kızılcık Şerbeti, Eylül ayında yeni sezonuyla ekrana dönmeye hazırlanıyor. Sezonun ilk çekim gününde dizinin başrol oyuncuları Evrim Alasya ve Barış Kılıç sete çıkarak, heyecanla beklenen bölümler için kamera karşısına geçti. Geçtiğimiz sezon finalinde izleyiciyi ekran başına kilitleyen çarpıcı sahneler, yeni sezona dair merakı daha da artırdı. Özellikle Mustafa'nın kontrolünü kaybederek köşkte yaşattığı korku dolu anların ardından neler olacağı şimdiden en çok konuşulan konular arasında. Dizinin sevilen çiftlerinden Ömer ve Kıvılcım'ın bebeklerini kucaklarına alıp almayacağı ise hayranları tarafından büyük bir heyecanla bekleniyor. Karakterlerin nasıl bir yoldan geçeceği ve aileler arasındaki dengelerin nasıl değişeceği yeni sezonda yanıt bulacak. Yayın tarihi henüz resmi olarak açıklanmasa da, Kızılcık Şerbeti'nin yeni bölümleri Eylül ayı içerisinde izleyiciyle buluşacak. Gözler şimdi yapım ekibinden gelecek resmi duyurularda. Kızılcık Şerbeti sezon finalinde ne olmuştu? Show T V'nin sevilen dizisi Kızılcık Şerbeti, sezon finaliyle izleyicileri ekran başına kilitledi. Son bölümde yaşananlar hem duygusal hem de gerilim dolu anlara sahne oldu. Mustafa'nın giderek artan öfkesi sonunda kontrolden çıktı. Final sahnesinde köşkte yaşanan şiddet dolu anlar herkesi şoke etti. Kendini kaybeden Mustafa'nın silahla ortalığı kana bulaması, dizinin en çarpıcı sahnelerinden biri olarak hafızalara kazındı. Diğer yandan Ömer ve Kıvılcım cephesinde ise heyecan doruktaydı. Bebeklerini bekleyen çiftin yeni sezonda nasıl bir yolculuğa çıkacağı şimdiden merak konusu oldu.
Aileler arasında yaşanan gerilimler, gizli kalan sırlar ve çözülmemiş meseleler ise yeni sezon için birçok ipucu verdi. Sezon finali, hem duygusal yoğunluğu hem de sürpriz gelişmeleriyle izleyicileri derinden etkiledi. Kızılcık Şerbeti hangi günler yayınlanıyor? Önceki sezonlarda her cuma akşamı izleyiciyle buluşan dizi, dördüncü sezonunda da aynı gün ekranlara gelmeye devam edecek. Dizi her cuma akşamı saat yirmi sıfır sıfırda Show T V'de izleyici karşısında olacak. Thanks for watching this video. Please hit the subscribe button for more update news.